Evet, selam arkadaşlar. Yine kümesteyiz. Geldim bugün bayağı bir zaman sonra tavukları salacağım. Şöyle yeşillikte. Bayağı bir sıcak yapıyor. Havalar sıcak. Güneş. Ama bugün işim yoktu. Geldim biraz tavuklarımı salayım. Hadi bakalım salalım. Bakalım bu kadar bunca zaman sonra ne yapacaklar. İnşallah köpek tilki gelmez. Dikkat etmemiz lazım. Hadi bakalım açıyoruz. Çıkın bakalım. Maşallah. Maşallah size, maşallah maşallah maşallah. Çıkın çıkın çıkın, gelin gelin hadi. Yeşillik özlemişler ya. Ey maşallah, 70 küsur tavuk var arkadaşlar. Bakın oraya ne oluyor. İşte bu. Şunların güzelliklerine bakın. Hadi bakalım hadi. Çıkın çıkın gezin hadi. Gelin bu tarafa gelin hadi. Gelin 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 gelin. Şöyle şuraya bakın arkadaşlar ne oluyor. Şu güzelliklere bakın. Yeşillik var dışarıda, yeşillik var. Bayağı bir zamandır salmadım. Hem biraz korku var tilkiden hem de yoğun olduğundan dolayı yeşillik veriyorduk tabi arada bir. İşte evden kalan ne varsa karpuz kabukları falan, marul, salat artıkları veriyorduk. Yemek artıkları. Ama dışarıda bambaşka ya, doğada. Şunların güzelliğine bakın burada. Şuraya bakın. Şöyle. Çoğu siyah. Şimdi farklı renkler yapmaya çalışıyorum. Bunlar ataks. Çoğu ataks burada. 40, aşağı yukarı 40 tane ataks var. Diğerleri de köy tavuğu, yerli tavuklar, karışık cinsler. 6-7 tane de porselen ligorin var. 30 tane de yerli var. Mesela bu, baksanıza buraya. Nereye gidiyorsun oraya şimdi? Nereye gidiyorsun? Kaybolacaksın orada.
Brahma kırması var işte. Karışık. Her yere gittiler. Her yere dağıldılar. İnşallah herhangi bir tilki gelmez. Porselencikler içeride çıkmıyor hala. Birazdan küçüklerin yemlerini de vereceğiz. Burası böyle. Şöyle bir oturayım. Oradan çekeyim. Tavuklarımız şu şekilde. Ataks. Ataksımız. Atakslar şu anda ne zaman getirdim? Var bir 6-7 ay önce getirdim. 4,5 aylıktı. Şu an 10, 11, 12 aylık aşağı yukarı. Ama yumurta verimi biraz düştü bu aralar. Tabii ki salmıyorum dışarı ondan. Yumurta yemi de vermiyordum. Buğday işte, sadece mısır. Sıcaktı çok. Ondan da olabilir. Bakalım. Bugün salacağım. Bugün saldım zaten. Yarın da salmaya çalışacağım. Biraz yeşillik toplarız, veririz. Biraz yumurta yemi veririz. Belki salmaya başlarlar. Şuraya bakın. Yeşilliği özlemişler. Yeşillik topluyoruz, veriyoruz içeride ama dışarıda kendileri toplayınca bambaşka bir şey oluyor. Kendileri seçiyor istediklerini. Horoza bak. Böyle doğada tavuklar. Tavuklar ormanda, doğada. Baksana burada. Şimdi sonra nasıl toplayacağım ben bunları? Bilmiyorum. Maşallah horozumuz. Eskiden hep siyahlardaydım. Siyahları seviyordum çok. Tavuklar sırf siyahtı eskiden. Şimdi istedim bu horozu bıraktım. Şöyle karışık renkler olsun, daha güzel oluyor. Kırmızılar falan, kırmızı horoz bıraktım. Zaten küçüklerde gördüyseniz karışık renkler var. Ataks karışımı da var. Çok güzel. Çok güzel renkler çıktı. Şimdi 2 gün önce gurk da bastırdım. 11 tane yumurta koydum. Bakalım o ne çıkaracak.
Şu Brahma kırması. Ataksların bazıları tüyleri bayağı düşmüş. Çok güzeller maşallah. Çok seviniyorlar. Fırsat buldukça böyle salacağım. Burası <laughs> gördüğünüz gibi uçurum. Orman işte, yeşillik. Sanki şeyde bulunuyoruz. Neydi? Neydi ya, unuttum şimdi. Amazon'da. <laughs> Sanki Amazon burası. Tilki de oluyor, yılan da oluyor. Ben varken gelmiyor tilki, korkuyor. Bazen çok aç olunca geliyor tabii ki. Bir de köpek var, sokak köpekleri, sokakta gezen köpekler var işte. Onlar da saldırıyor bayağı bir tavuklara. Ama böyle tavuk kümes köyün dışında. Köyde değil. Köyden bir kilometre uzakta aşağı yukarı. Dediğim gibi burası Amazon gibi. Ondan da şöyle kümesim şöyle. Üstü de kapalı. Hiçbir şey giremiyor. Aşağıdan çimento. Atılık var. Tel. Üstten her yerden kapalı. Kümes içeride. Kümesimiz orada. Burada içeride yatıyorlar. Orada yumurtluyorlar işte. Burada da kendileri çıkıyor sabah. Geziniyor. Suları aşağıda. Sular devamlı akıyor. Susuz kalmıyorlar. Fırsat buldukça da dediğim gibi dışarıya da salıyoruz. Tavuk da bayağı bir yaşlı. 4 senelik aşağı yukarı. Bu da Brahma kırması. Porselen ligorin. Böyle ya, çok iyi. Aşağı gittiler yine. Dur bakalım nereye gittiler. Gösterelim şuradan. Kayıp da düşmeyelim. Çok kaygan burası. Bu ne otuydu? Sırgan otu. Dikkat edelim. Vay vay vay.
Ay. Baksana nerelere gelmişler. Her yer tavuk dolu. Amazon Amazon olmuş buralar. Bazen kesiyoruz bu otları ama şimdi bayağı bir zamandandır bıraktık. Şöyle. Suları burada. Durmuş, akmıyor bugün. Niye böyle? İşimi aramam lazım, atsın. <laughs> Baksanıza buraya. Buralar güzel ya, serin. Sadece işte istiyor, biraz dikkat istiyor. Tilki falan olmasın. Baksanıza buraya. Maşallah. Maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. <clears throat> Fazla, fazla sesli de konuşamıyorum. <laughs> Geçen olursa buradan gece bu kendi kendine konuşuyor, deli mi ne? <laughs> Video çektiğimi bilmiyorlar. Şöyle buradan da gösterelim bunları. Nereye kadar geldiler baksanıza bunlara. Gerek var mıydı ya? İşte orada yukarıda. Otlayın be çocuklar. Ah be tavuklara. Gerek yoktu ki buraya kadar gelesiniz. Burada solucan falan buluyorlar. Kazıyorlar. Su aktığı için oradan su akıyor. Burada böyle ıslak buralar. Kurtçuklar solucan buluyorlar, kazıyorlar. Bu videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Fırsat buldukça sık sık video çekmeye çalışacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum, like basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.